Haziran ayının onu Bulancak Torçan köyünde yaprak koltuklarında doğum başlamış. Bakın şurada gözeler artık yavaş yavaş kendini belli ediyor. Bazı arkadaşlar mesela şurada çok daha belli. Bakın şu göze, fındık gözesi, dişi veya erkek çiçek gözesi neyse. Şu anda bilinmez o. Haziran'ın onu, Haziran ayında doğum başlar. Bak şurada doğum başlamış bakın. Şu fındık gözesi. Biraz sonra pisenekler, erkek çiçek gözeleri belli olur. Kalanlar dişi çiçek gözesi veya sürgün gözeleri olur. Ama doğumun Haziran ayında bahçenin verimine göre, rakıma göre başladığını bilmelisiniz. Mesela bunlar da daha çok yeni. Bakın şurada daha küçücük. Çok da net görünmüyor ama Ekim Kasım ayında gübre attım, doğum yaptı. Benim gübremin doğuma faydası var, yapraktan attım falan filan oldu diyenlere inanmayın. Fındığın doğumu Haziran onundan sonra başlar. Temmuz, Ağustos devam eder ki ondan sonra büyür, yeni doğmaz. Bakın bu bahçede doğum başlamış. Çünkü dallar güçlü, toprak besleme iyi, budama da yaptık. Erken başlamış dolayısıyla. Ve bütün yeni doğanlar da hep Mart'tan sonra uzayan sürgünler de olur. Bakın şurada da var bir tane. Yaprak koltuklarına bakın artık. Bahçenize girin. Yaprak koltuklarını kontrol edin. Mesela şurada var bir tane. Bakın şurada var. Doğmuş.